onuncu soruda bizmut iki yüz beş maddesi A tipi ambalajda taşındığında azami aktivitesi ne kadardır? A sıfır nokta sıfır üç bekorel, B sıfır nokta beş bekorel, C sıfır nokta yedi terabekorel, D sekiz bekorel, E de sıfır nokta iki terabekorel olarak verilmiş. Bu onuncu soru için arkadaşlar referans iki iki yedi iki dört dörtte A tipi ambalajlar aşağıdakilerden yüksek etkinlik içeremez ifadesi var. A. Özel biçimde ambalajlanmış radyoaktif malzeme için A bir etkinlik değeri kullanılır. B. Diğer tüm radyoaktif malzemeler için A iki etkinlik değeri kullanılır. Bu durumda bize bu madde ile ilgili özel biçimde ambalajlanmış ya da ambalajlanmamış o tarzda bir bilgi yok. Bu durumda diğer tüm radyoaktif malzemeler için kullanılan A iki etkinlik değerini kullanırız. Bunun için de referans iki iki yedi iki iki bir referansında A iki etkinlik değeri sütununda bizmut iki yüz beşi bulduğumuzda bu etkinlik değerinin sıfır nokta yedi terabekorel olarak buluruz. Cevabımız C şıkkı. on birinci soruda birinci seçenek L D elli oral iki yüz kırk beş miligram bölü kilogram organik sıvı zehirli madde U N iki bin sekiz yüz on olarak sınıflandırılır. İkinci seçenekte otuz bir A tipindeki I B C'lerin beş yılda bir genel bir muayene ve iki buçuk yılda bir ara muayene sızdırmazlık testine tabi tutulur. Üçüncü seçenek B M bin dokuz yüz elli parantez içinde iki nokta iki elli mililitrelik ambalajları taşındığında ambalajların onaylı olmasına gerek yoktur. Dördüncü seçenekte ise genleşmeli plastik kutunun parantez içinde dört H bir azami net kütlesi elli kilogramdır. Yukarıdakilerden hangileri doğrudur denmiş. on birinci sorunun cevabı ile ilgili seçenekleri tek tek incelediğimizde birinci seçenekte L D elli oral iki yüz kırk beş miligram bölü kilogram organik sıvı zehirli madde için U N iki bin sekiz yüz on olarak sınıflandırıldığını söylemiş. Bunun için ilk yapmamız gereken paketleme grubunu bulmamız gerekiyor. Yani ambalajlama grupları. Ambalajlama grupları bu maddenin tehlikelilik özelliğini, tehlikelilik derecesini belirtiyor. Ee, sizin de bildiğiniz gibi paketleme grubu bir yüksek derecede zehirlilik anlamına geliyor. Paketleme grubu iki orta derecede zehirlilik ve paketleme grubu üç de düşük derecede zehirlilik anlamına geliyor. Bu durumda iki yüz kırk beş miligram bölü kilogram değerini ağız yoluyla e, baktığımızda bu üç yüzden küçük elli miligram bölü kilogramdan büyük olduğundan paketleme grubu üç olarak aldık. Daha sonra e, sınıflandırma kodlarına bakabiliriz. Sınıflandırma kodları her sınıfın ilk bölümünde karşımıza çıkıyordu. O yüzden de iki iki altmış referansı e, sınıf altı bir yani zehirli maddelerin giriş referansıdır. O referansta da T bir e, koduna baktığımızda onun organik sıvı ikinci riski olmayan zehirli madde e, olduğunu görüyoruz. Ve e, sorunun devamında arkadaşlar Birinci seçenekle ilgili en sonda iki iki altmış bir üç referansına bakıyoruz. iki iki altmış bir üçte ikinci riski olmayan zehirli maddeler bölümüne baktık. Orada bizim maddemiz zaten T bir koduna sahipti. Ya buradan T bir kodundan devam edebiliriz ya da organik sıvı şeklinde kendimiz bir yol izleyebiliriz. Bu T birin karşısındaki kutuya baktığımızda o U N numaralarından birini atamayı yapacağız. Bu durumda bize verilen bilgiler doğrultusunda U N iki bin sekiz yüz on zehirli sıvı organik başka biçimde belirtilmedikçe olarak verilmiş ve paketleme grubunu üçte bulmuştuk zaten. Ee, bu durumda birinci seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. İkinci seçenekte otuz bir A tipindeki I B C'lerin beş yılda bir genel bir muayene ve iki buçuk yılda bir ara muayene parantez içinde sızdırmazlık testine tabi tutulduğu söylenmiş. Bu durumda ilk yapmamız gereken otuz bir A tipinde bize verilen I B C'nin özelliklerini bulabilmek. Burada sizin de bildiğiniz gibi on bir, yirmi bir, on üç, otuz bir gibi sayılar I B C'lerin tanımlayan, onlara yönelik, I B C'lere yönelik e, kodlardı. Burada otuz bir A tipindeki bir I B C sıvılar için tasarlanmış metal I B C anlamına gelmektedir. Oradaki A e, harfinin anlamı da çelik, çeliği ifade etmektedir. Burada referans altı beş dört dört bir ve referans altı beş dört dört ikide I B C'lerin muayenelerinin ve genel muayenelerinin ve ara muayenelerinin e, otuz bir A tipindeki I B C'ler sıvılar için tasarlanmış metal çelik I B C anlamına gelmekte. Ve bu durumda bu I B C'lerin altı beş dört dört bir ve referans altı beş dört dört ikide genel muayenelerinin ve ara muayenenin ne kadar aralıklarla yapıldığından bahsediyor. Ve bu referanslara baktığımızda genel muayenelerin beş yılda bir ve ara muayenelerin de iki buçuk yılda bir yapıldığını söylemekte. Bu durumda ikinci seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Üçüncü seçeneğimize baktığımızda B M bin dokuz yüz elli parantez içinde iki nokta iki elli mililitrelik ambalajlara taşındığında ambalajların onaylı olması gerekmektedir ifadesi yer almaktadır. Bu durumda ilk yapmamız gereken bölüm üç iki tablo A'da B M bin dokuz yüz elliyi bulmak. Ancak B M bin dokuz yüz elliyi tablo A'da bulduğumuzda karşımıza birden fazla B M bin dokuz yüz elli gelmekte. Burada bizim yapmamız gereken sütun beşten etiketler kısmından yani bu iki nokta ikilik ifadeyi bulmak. iki nokta ikilik ifade zehirli olmayan, alevlenir olmayan gaz anlamına gelmekte arkadaşlar. Ve bu etiketler kısmında sadece iki nokta ikilik B M bin dokuz yüz elli aerosolleri bulduğumuzda O kısımda sütun altıdaki özel hükümlere bakmamız gerekiyor. İlk yapmamız gereken arkadaşlar her zaman bu tarz sorularda özel hükümlere bakmak. Bölüm üç üçte özel hükümlerin açıklaması yazar. Cilt ikinin ilk bölümüdür arkadaşlar. Ve özel hüküm yüz doksan numaralı yüz doksan numaraları özel hükme baktığımızda bu durumda burada zehirlilik özelliği içermeyen ve elli mililitrelik miktarı aşmayan aerosollerin A D R'ye tabi olmadığını görüyoruz. Bu durumda bizim de B M bin dokuz yüz elli zehirlilik özelliği içermiyor ve elli mililitrelik ambalajlarda bulunduğundan ambalajların A D R onaylı olmasına gerek yoktur. Çünkü A D R, A D R hükümlerine tabi değildir. Üçüncü seçeneğimiz yanlıştır arkadaşlar bu durumda. Dördüncü seçeneğe baktığımızda genleşmeli plastik kutunun parantez içinde dört H bir kodunu vermiş. Azami net kütlesi elli kilogramdır denmiş. Bu da arkadaşlar bölüm altı bir, yani ambalajların test ve zorunlulukları bölümünde bu her ambalajın e, azami net kütleleri verilmektedir. Ve referans altı bir dört on sekize baktığımızda da genleşmeli plastik kutunun azami net kütlesini altmış kilogram olarak görüyoruz. Bize e, seçenekte elli kilogram olarak verilmiş. Bu durumda dördüncü seçenek yanlıştır arkadaşlar. Bu durumda cevabımız Denizli bir ve ikinci seçenekler. on ikinci soru. U N otuz bir H A bir Y sıfır altı sıfır dört kan A B C dört sıfır sıfır bir beş bin beş yüz bin beş yüz. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur denmiş. Birinci seçenekte sıvılar için esnek plastik iç kapla birlikte dışta çelik kaba sahip kompozit I B C'dir. İkinci seçenekte ambalajlama grubu iki ve ambalajlama grubu üç olan tehlikeli malların taşınmasında kullanılır. Üçüncü seçenekte A B C dört sıfır sıfır bir üretici sembolü veya üretici bilgileridir. Dördüncü seçenekte ise istiflemeye izin verilmez. Beşinci seçenekte bu I B C'nin üzerine üç bin kilogram istiflenmesine müsaade edilir. Ve altıncı seçenekte ise ek işaret olarak imalatçının seri numarası bilgisi bulunmalıdır denilmiş. Şık, seçenekleri tek tek incelediğimizde arkadaşlar birinci seçenekte sıvılar için esnek plastik iç kapla birlikte dışta çelik kaba sahip kompozit I B C'dir denmiş. Referans altı beş bir dört üçte bizim karşımıza I B C'lerin kodları çıkıyor arkadaşlar. Bu kodlara baktığımızda ise bizim I B C'miz otuz bir H A bir şeklinde bir I B C'ydi. Onun da anlamı sıvılar için sert plastik iç kapla birlikte dışta çelik kaba sahip kompozit bir I B C anlamına gelir. Burada dikkat etmenizi istediğim bir bölüm var arkadaşlar. Orta bölümde bulunan iki harften ilki iç kabın malzemesini verir. İkincisi ise dış kabın malzemesini verir. Burada H plastik anlamına gelmektedir arkadaşlar. İç kabın malzemesini verir. A da e, çelik anlamına gelir ve o da dış kabın malzemesini verir. E, bu da zaten kompozit bir ambalaj anlamına geliyor. O e, kodda bulunan Z de arkadaşlar değişkendir. Oraya A, B ya da H gibi farklı harfler gelir. Bu durumda şık, e, sorunun cevabına baktığımızda bizden seçenekte sıvılar için esnek plastik iç kap olarak belirtilmiş. Ancak esnek sert plastik iç kap olmalıydı cevap. Bu durumda birinci seçenek yanlıştır arkadaşlar. İkinci seçeneğe baktığımızda ambalajlama grubu iki ve ambalajlama grubu üç olan tehlikeli malların taşınmasında kullanılır denmiş. Bunun için de referans altı beş iki bir bire bak, bir bir C'ye baktığımızda ambalajlama grubu bir, iki ve üç için X kullanılır deniliyor. Ambalajlama grubu iki ve üç için Y kullanılır ve am-, yalnızca ambalajlama grubu üç için Z kullanılır. Bizim form kodumuzdaki ifade Y idi. Y de ambalajlama grubu iki ve ambalajlama grubu üç olan tehlikeli malların taşınmasında kullanılabilir anlamına gelmekte. Bu durumda ikinci seçeneğimiz doğrudur arkadaşlar. Üçüncü seçeneğe baktığımızda A B C dört sıfır sıfır bir üretici sembolü veya üretici bilgileridir denilmiş. Burada referans altı beş iki bir bir F'ye baktığımızda bu kodun üretici bilgileri veya üretici bilgileri ya da üretici sembolü olduğunu görebiliyoruz. Bu durumda üçüncü seçeneğimiz de doğrudur. Dördüncü seçenekte istiflenmeye izin verilmez demiş arkadaşlar. Bizim istifleme test yükü olarak beş bin beş yüz olarak belirtiliyor kodda. Bu durumda bunun anlamı istiflemeye izin verilir anlamındadır. İstiflemeye izin verilmez olsaydı eğer istifleme test yükü bölümünde sıfır ifadesini görmüş olacaktık. Bu durumda dördüncü seçeneğimiz yanlıştır. Beşinci seçenekte ise bu I B C'nin üzerine üç bin kilogram istiflenmesine müsaade edilir denilmiş. Bunun için de istifleme test yükü bizim için önemli. Burada referans altı beş iki iki ikide istifleme test yükünün bir nokta sekize bölünümüyle o I B C'nin üzerine ne kadar kilogram istiflenebileceğini hesap ediyorduk. beş bin beş yüz bölü bir nokta sekiz yaptığımız arkadaşlar üç bin kilogramlık bir yükün istiflenmesine, bu I B C'nin üzerine istiflenmesine müsaade edildiğini anlıyoruz. Bu durumda beşinci seçenek doğrudur.
Altıncı seçeneğe baktığımızda ise ek işaret olarak imalatçının seri numarası bilgisi bulunmalıdır denilmiş. Bunun için de altı beş iki iki referansından yararlanıyoruz. Burada bizim I B C'miz kompozit I B C'dir arkadaşlar. I B C kategorilerine baktığımızda metal, sert plastik, kompozit, fiber levha ya da ahşap olarak karşımıza çıkmakta. Kompozit I B C'lere bakarsak imalatçının seri numarası orada bulunmasına gerek yok. Bu durumda altıncı seçeneğimiz yanlıştır. Ee, sorunun cevabına geldiğimizde de sorunun cevabı Bolu'dur arkadaşlar. iki, üç ve beşinci seçenekler. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi özel biçimde ambalajlanmış radyoaktif malzemelere uygulanan testlerden değildir denilmiş. Bunun için A şıkkında çarpma testi, B şıkkında vurma testi, C şıkkında alttan kaldırma testi, D şıkkında eğme testi ve E şıkkında da ısı testi olarak verilmiş. Sorunun cevabı için referans iki iki yedi iki üç üç beşe baktığımızda burada çarpma testinin, vurma testinin, eğme testinin ve ısı testinin özel biçimde ambalajlanmış radyoaktif malzemelerde uygulanan testlerden olduğunu görüyoruz. Ancak alttan kaldırma testi bu özel biçimde ambalajlanmış radyoaktif malzemeler için e, uygulanacak bir test değildir. Bu durumda doğru cevabımız Ceyhan'dır. Daha sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.